Sonbahar aşk mevsimidir küçüğüm.
İncecikten bir duman tüter. Elif, Elif diye.
Sevgiler
Deli gönül aptal olmuş, gezer Elif, Elif diye.
yaşar ki ağaçlarda, dallardan düşerken
Ceylan, Ceylan kızım ne oldu?
Anneciğim!
Ne oldu yavrum?
Çok korktum anneciğim!
Korkma.
küçüğüm,
Kalabalık bir caddedeyim.
Neden korktun anlat.
unutma
Evet.
Elinden tuttuğum bir adam var. Kaybediyorum. Baba, baba diye bağırıyorum.
mevsimler
Kimse, hiç kimse beni duymuyor.
küçüğüm.
Sönmüş mutluluklar, yaralanmış dostluklar.
Sevgi sakla atma kalbinden, her düşen kuru bir yaprakta.
Küçüğüm. Öğrencilerin, gençlerin dünyası.
Küçüğüm, hatırla beni.
Gençlerin dünyasında bir adam, Kadir İnanır. Kadir İnanır. Liseli toy bir kız. Ceylan Palay.
Açabilir miyim?
Aç.
Kadir İnanır, Ceylan Palay, Küçüğüm. Biri acıyı dövme gibi yüreğinde taşıyordu, diğeri güvercin yüreğinde ilk aşkını yaşıyordu. Küçüğüm, değişik bir öykü, değişik bir film.
Ben senin abin değilim, babanım baban!
Sen benim babam değilsin, anladın mı? Annemin parasını yiyen bir adamsın sadece!
Metro filmin sinema severlere armağanı.
Aşklar unutulmaz küçüğüm.
Küçüğüm.
Bir yerde, bir sokak başında
İsa Çelik, Ebru Selet, Bora Ayanoğlu, Asuman Çiğiltepe, konuk oyuncu Pakize Suda. Kamera Erdoğan Engin. Özgün müzik Bora Ayanoğlu. Yazan Mehmet Aydın.
unutma
Yöneten Mehmet Aydın. Küçüğüm.
Yaşam ölümle biter. Sevdalarda ayrılıkla mı küçüğüm?
Ben giden bir vapurda olacağım.
Hatırla beni.
Sen yalnızlığın rıhtımında ağlama küçüğüm.
Seni seviyorum. Çocuk nasıl severse annesini, suskun sarnıçlar nasıl severse derinliklerini. Seviyorum salonların ışığı sevdiği gibi, sevdiği gibi ruhun alevi, bedeninse dinginliği. Seviyorum seni son soluklarını verene dek, yaşamayı nasıl severse ölümlüler, düşenleri nasıl kendine çekerse yer, öyle saklıyorum içimde her sözcüğünü, hareketini, gülümsemeni.
Küçüğüm.